Malatya'da tam kapanma kararının uygulandığı günlerde işe ve hastaneye gitmek zorunda olan vatandaşlar toplu ulaşımda sefer sayılarının az olması nedeniyle büyük zorluk yaşadı. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında tam kapanmanın uygulandığı Malatya'da toplu taşımada sefer sayılarının azalması yoğunluğa neden oldu. Dışarı çıkmak zorunda kalan vatandaşlar sefer sayılarının sınırlı olduğu otobüslerde adeta balık istifi gibi yolculuk yapmak zorunda kalırken Covid on dokuza davetiye çıkartıldı. Sosyal medyada Doktor Asena Hanımcım adlı kullanıcı tarafından paylaşılan görüntülerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı etiketlendi. Söz konusu paylaşımda Bakan Koca'ya çağrıda bulunulurken, Sayın Bakanım, mecbur olduğumuz için binmek zorunda kaldığımız Malatya Belediyesi'nin trambüsleri bu halde. Belediye verdiğiniz kararları tanımıyor. Halk trambüsünde şoföre durup yolcu almaması gerektiğini, üzerinde yazan yolcu sayısının üç katına çıktığını anlattık. Ancak belediye araç çıkartmıyormuş. Rezillik içerisinde mecbur olduğumuz için binmek zorundayız. Çünkü hastaneye giden başka bir araç yok. Hasta olan, öksüren bir sürü insan var bu trambüste. Test vermeye gelenler var. Hekim olarak birazdan inip hasta muayene edeceğim. Eve gidip anneme temas edeceğim ifadelerini kullandı. Doktor Asena Hanımcım adlı kullanıcı sosyal medyada da Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan ve belediye kurumlarını da etiketlerken, nerede maske, nerede mesafe, nerede tedbir? Yer Malatya trambüsleri, sorumlu Malatya Belediyesi, aylardır bu haldeyiz. Yasağa karşı tek önlemi trambüs sayısını azaltmak olan sonuçlarını takip etmeyen belediye, belediye gibi belediye. Bir trambüs ve bu kadar insan. Bu sadece bir durak. Bunun gibi yirmi durak var. Virüsü nasıl yayabiliriz? Bakın ifadelerini kullandı.